Cama göbek at.
Niye böyle? Ay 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 ay.
Velime velime. <laughs> Rezalet.
Bu nasıl salak bir şey ya?
Rezalete bak.
Yıllardır şu adamdan çektiğimi bir ben biliyorum bir Allah biliyor abi. Saçma sapan bazı videoların ceremesini kimseden değil şu adamdan çekiyorum. Sürekli bir...
Kimse bilmiyor çünkü videoyu. Bir ben biliyorum, sürekli laf ediyorum.
O videoyu 1,5 milyon kişi izledi biliyor musun?
Ama hiçbir arkadaşın yüzüne vurmuyor bu rezilliğini. Bir tek ben vuruyorum.
Demek ki bir sebebi var. Bu rezilliğin yüzüme vurulmaması için, zoruma gitmemesi için bu yapılıyor. Sen bunu yapmıyorsun.
Ama silmek de yanlış yani.
Niye?
Şimdi yörek oktan buluyoruz bak.
Sus be. <laughs> Sus. Hani senin çok fazla bir cringe videon olmayabilir ama sen daha rezilini yaptın. Ben kabul ediyorum, bu adam kim milyoner olmak istere çıktı.
Yo.
Adamla senle benle konuşuyor. Ben yapmak istemiyorum.
Ne var?
Karşındaki insana bir saygın olur, bir şeyin olur ya.
Ya Cumhurbaşkanı mı? Sayın Murat Yıldırım yani. Zaten gerginim orada.
Televizyonda. Niye gerginsin? Sen daha fazla izleniyorsun o programda.
Zaten <laughs>
<laughs> Bazı videoların daha fazla izlenmiş kardeş.
gerginlik sebebi o da ya, oraya çıkacağım. İlk soruda elenme gerginliği var üstümde zaten. Zaten tripli.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutuyorsunuz. 50.000 like gelirse bunun ikincisi gelecek. Hayır, başlangıcı olmaz.
Hayır. Hayır bir dakika. Hayır bir dakika dur.
Hayır hayır.
Kitle tutma için.
Abi ayranı sona bırakacağız. Kitle tutma için.
Olmaz.
Arıyordum gayrı,
<laughs> Bu ne abi?
Sen bunu izleyip mi geldin buraya?
kaymaz olay.
Hayır. <laughs> Bu neymiş lan?
Bu kimin fikriydi?
Orkun'un.
Gerçekten mi? İnanmıyorum şu an sana.
Niye inanmıyorum bak. Orkun dıgı dıgı çık diyor bak.
<laughs> Abi dakika. Çok komik ya.
Dıgı dıgı çık.
Dıkı dıkıcık değil ya.
Devrim arabaları yapılmalıydı daha be.
<laughs> Senin gençliğinde devrim arabalar yapılmadı diyor.
Ya Türkiye'ye araba girmemişti senin gençliğinde.
Çok yaşlı ya işte.
1835'li yıllardan bahsediyorsun burada.
Şaka. <laughs> Espri.
Çok üst seviye yalnız bu, biliyor musun?
<laughs> Vallahi öldük gülmekten.
Gerçekten çok üst seviye.
Daha düzgün bir araba bulamadık mı böyle Tofaş falan kırma?
Bizim torunlar ne yapıyor ya?
Tabi saçma.
Ya at ya.
Utandın mı biraz? Nasıl utanmaz bir insan şöyle bir kılığa girip ya?
Niye utanayım abi? Zamanında olmuş bitmiş.
Bu şişme bebek değil mi? Belli.
Aynen.
<laughs> Boynuna da şey atmış.
Künye verdiydi çocuk.
<laughs> Aha.
O ne oğlum?
<laughs> O ne oğlum?
<laughs> O ne oğlum, bir dakika.
Orkun'u niye koydun?
Abi.
Sansür.
Allah kahretmesin ya.
Aa Cem de var.
Ama bir şey pahalı bir şey ya o. Onu göndermek pahalıdır.
Ne kadar?
Ne bileyim ben almadım yani, pahalıdır ya.
<laughs> Nereden biliyorsun o zaman?
<laughs> Nereden biliyorsun onu? Ben bir şey söyleyeyim. Sen bununla böyle yan yana oturmakta utanmadın mı gerçekten?
Asuman böyle bütün başına ayrı oynuyor ha. Bir utanıyor abi. Şişme bebeği göndermiş adam. Ben de giydirdim.
Asuman benim kıyafetime giydi. Yakışmış mı arkadaşlar?
Ben olsam utanırdım.
Oturttum.
Murat Engin Ekin geliyor. Merhaba, buyurun.
Bak bak bak.
Murat Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Adam ne kadar saygılı falan, görüyor musun?
Nasılsınız? Çok heyecanlıyım.
Evet.
Sese bak.
Siz nasılsınız diyorum ben de.
Buyurun siz biraz tanıyalım.
Adım Murat Engin Ekin. Antalyalıyım. YouTuber'ım aynı zamanda. YouTube kanalım var.
YouTuber'ım aynı zamanda. Başka ne iş yapıyor?
Antalyalı olmak sanki meslekmiş gibi.
<laughs>
Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Şimdi çok fazla insan gördüm. Ben çok bilgiliyim, çok okudum, ettim. İkinci soruda eleniyorlar falan.
Bak.
O yüzden ben onlara hiç girmiyorum.
Altyapı da yaptım bak.
Kendime özellikle şu stresin altında hiç güvenmiyorum. Birinci soruda elenmekten korkuyorum. Onu bir söylemek istedim.
Sakın benimle dalga geç.
Sürekli eşliyorum yani.
Göreceğiz bakalım.
Meryem'e bak.
O benden gergin orada zaten.
Kuralları biliyorsun.
<laughs>
Başlayalım.
Elendiniz.
C şıkkı şımarık son kararı.
Hayır,
Şakayı duydun mu o?
Ne dedin?
<laughs> Hadi bana laf ediliyor. <laughs>
Ne dedin?
Süre bitiyor.
son kararı. C şıkkı şımarık son kararı.
Elendiniz.
Duydun mu şakayı? Aa, Murat abiye de laf edin o zaman biraz.
<laughs> Yo.
Bana bu kadar laf geliyor.
Pilot olmak istedim ben.
Çok istiyorum hala da para yok ya.
Eğer YouTube'u bırakacak olursam pilot olayım dedim.
Ben sana güvenmem ki.
7,5'la pilot olur mu?
Pilot.
Sen nereden bileceksin pilotun ben olduğumu binerken uçağa?
Söylüyor merhaba. Ben pilotunuz Murat Engin'im.
Ben Murat Engin Ekin.
Dur, dur, dur uçağı. Bak, bak.
Kaplumbağalardan göz bantları kırmızı ve mavi renkte
Bak hareketlere bak, bak.
Geriliyorum.
olanlar hangileridir?
Utan, kalktın bak, sen utandın işte.
A. Leonardo.
Nerede utandım?
Utandın, kalktın gitti.
Yo, şef suyu almaya gitmişim.
<laughs>
B. Michelangelo ve Donatello.
Nasıl bak hareketlere bak.
C. Donatello ve Rafael.
En nefret ettiğim çizgi filmdi. Hiç izlemezdim yani. O kadar nefret ederdim ki al çok.
Bak bak hareketlere bak. Durdurma.
Yapma.
Canım sıkılıyor.
Niye?
Kötü oluyorum.
Sen biliyor musun?
Niye kötü? İşte şey yapıyorsun.
Tamam işte orada bilemeyeceğim, bitti.
İşte tamam işte.
7,5'ta kaldık.
Hayır ona kötü olmuyorsun. Utancından kötü oluyorsun.
Aga sen ne yaptın?
Omzum çürüdü hadi.
<laughs> Ben biliyorum.
Bak o da bana aga sen ne yaptın diyor.
Dur.
Samimiyet var arada.
<laughs>
Çöpçük ağızlı. İndir elini kolunu. Burada şey yapıyorsun şu an.
Ya hayır abi. Ben bir şey yapmıyorum.
Algı operasyonu yapıyorsun.
Algı operasyonu falan yapmıyorum.
ATV Milyoner Instagram sayfasındaki yorumlar gibisin şu an.
Hayır değilim.
Adam bana aga sen ne yaptın diyorsa ben de onunla samimi şekilde konuşabilirim. Senin
Sen biliyor musun ki?
<laughs> Sen biliyor musun ki?
Kaç kişi biliyor ki bunu?
bilmiyor belli ki. Bakışından.
Nereden biliyorsun ya?
Gözdeleri.
Öyle baktı.
Geçmeyeyim ne yapmışsın?
Geçmeyeyim. <laughs> Ya abi böyle şeyler söylenir mi ya?
Nasıl
Ne var abi?
Abi komple rezil oldun, hala diyorsun ki ne var diyorsun ya.
Abi bunun neresi rezillik ya?
Ben videonun hepsinin orijinalini göstermiyorum şu anda. İzleyin, baştan aşağı bir izleyin.
Gösteremezsin zaten.
Adamla senle ben ne oluyorsun?
Utanmam mı lazım yani?
Evet.
Niye?
Ne bileyim utan. Bak bak gel en sevdiğim.
Bok çıkmasına da mı utanacağım?
Evet.
İğrenç kokuyor bu koku.
Buna niye
Bunu sen utanmayacaksın. Bunu bok gönderen utanacak.
Koku bundan mı geliyor acaba?
E tamam bunu geç o zaman. Bunu niye izliyorsun?
Utan.
Bu ne abi?
Bok gönderen adam utansın.
Kesin.
Ne utanacak? Gururla izliyordur amına koyayım.
Bundan geliyor, bok kokuyor abi. Bir avuç bok mu gönderdin şerefsiz, ne bu?
<laughs>
Açmayacağım, bu ne?
Açmayacağım diyorsun, açıyor.
Iy.
Ne yapayım yani? Açacağım.
Ah!
Bok olduğunu düşünmüyordum.
Hakikaten mi?
Yani olmamalı yani normalde.
Ulan bok göndermiş adam.
<laughs> Sonra da tepki veriyorsun ya bir de.
Adam bok göndermiş. Kokuyor.
<laughs>
Şu anı hatırlıyorum bak.
Bok göndermiş.
Bak tam şu an bak. Şu küçük bakış var ya, o bakış.
Ne gördün orada? Ne gördün?
Bak şu. Ha baktım.
Hemen kaçtım oradan.
<laughs> Ne gördün orada?
Abi böyle bok ya işte hani hafif de bazı yerleri kurumuş, bazı yerleri nemli böyle delinmiş.
Zift gibi bir şey miydi? <laughs> İyi tamam.
Bok göndermiş bok.
<laughs>
Abi bok.
Ben bu videoya başlamadan önce şunu açıklamak istiyorum.
<laughs>
Şuna bir açıklık getirmek istiyorum.
Keyif geldi bana.
<laughs> Bu videonun, tamam mı? Tamamen sorumlusu Enes Batur Sungurtekin'dir. Bana dedi ki, abi dedi sen dedi çocuklara yönelik içerik yapıyorsun, biraz dedi cıvıtman lazım dedi. O sırada da böyle şey zamanları. Enes Batur da cıvıtıyor yani, anladın mı? Herkes cıvıtıyor.
Ağzına hıyar sokuyor değil mi?
Tamam evet.
Ben sana biraz destek olayım sana.
<laughs> Ben söylemek istemedim. <laughs> O zamanlar. Kendi zaten o videoları yaptı. O zamanları yani. Bana dedi ki cıvıtman lazım. Ben de ne bileyim bayağı bir cıvıttım.
Sen ama bokunu çıkardın.
Ama boku çıkmış.
Sen bir de şimdi Enes kaç yaşında, sen kaç yaşındasın?
Tamam
Enes orada çocuk, sen burada ne zaman?
ama Enes onları yaparken acayip fazla izleniyordu abi.
Bu video ne zaman? Eşek kadar adam çocuktan tavsiye alıyor, onu geçtim.
Adam en çok izleniyordu. Çok izleniyordu.
Tamam da çocuk sonuçta. Sen nesin? O ne o zaman yani yaş olarak, hayat tecrübesi, rezilliklere karşı bakış açısı olarak.
Başlatıyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
<laughs> Ben yapamayacağım galiba bu gene.
Ne? Hayır hayır bir dakika bak.
<laughs> Ben hakikaten yapamayacağım.
Turgut bak. Hayır bununla yüzleşmen lazım artık.
<laughs> Yüzleşiyorum zaten.
Bak bunu artık atlatman lazım yani. Bunu bakacaksın, izleyeceksin, bunu yaşayacaksın. Bundan kaçamazsın yani.
Kolay gelsin. İşkembe var mıydı sizde acaba? İşkembe çorbası. Ha pardon abi, ben orayı şırdancı zannettim, kusura bakma.
Ne alaka ya?
Kolay gelsin.
Ya ne alaka ya? Ne alaka ya?
<laughs>
Bu nasıl salak bir şey ya?
Rezalete bak.
Muzu kabuğuyla yeme. Tamam Duygucum, yemem.
Sus hocam.
Gerçekten ölmek istiyorum şu an ya. O kadar ölmek istiyorum ki çok aşırı gerçekten bak hani.
O montajı kendin mi yaptın sen?
Susar mısın?
Cama göbek at.
Niye böyle? Ay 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 ay.
Veleme, veleme. <laughs> Rezalet.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim bak.
Allah'ım büyük rezalet.
O videonun bak yemin ederim ayranla duş alma kısmı kesinlikle o kadar cringe değil.
Ay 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 ay. Aynen zaten problem ayranda değil. Problem <laughs> aynen cama bir daha bakabilir miyiz oraya?
Hepsi daha beterleri var yani. Cama göbek at en kötüsü bence. Of bakmak istemiyorum ben gerçekten.
<laughs> Lütfen ya. Veleme, veleme.
Al tut şunu. Tut şunu ya.
<laughs> Çok kötü. Çok kötü. Ruhi'nin en sevdiği yer orası.
<laughs>
Görevimiz cama göbek at.
Göbek abi. Veleme, veleme, göbek.
Abi ne iğrenç bir şey bu ya.
<laughs> Çok kötü.
Ne bu?
Saçmalık yani, bir şey yok bunda.
<laughs> Saçmalık mı? Bu kafasına akvaryumun kafasına sokmuş.
Saçma.
Konuşamıyorum. Kafasını akvaryuma sokmuş.
Cringe bile değil yani bu, hiçbir şey.
Nasıl cringe değil ya?
Nothing yani bu.
Hayır bunu yapmayacağım.
Geri git. Hayır hayır o bir dakika. Bu olacak.
Bir dakika oraya koymak istemiyorum.
Babanistan. Babanistan grubunu takip
Of.
Geliyor geliyor bak şuna.
etmeyi unutmayın.
Bak şuna.
Babanistan.
Bunu ben yapmadım.
Babanistan.
<laughs> Önemli değil.
Bunu ben yapmadım.
Önemli değil. Sonuçta var böyle bir şey.
Bunu bir dakika, bunu ben yapmadım.
<laughs>
Gerçekten ben yapmadım. Ah çok kötü. Gerçekten şu an çok kötü utanıyorum.
Babanistan.
Hadi ayrana duş almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda zenginlerin yaptığı böyle süt banyosu falan değil de fakirlerin yaptığı ayran duşuyla birlikteyiz.
Bu ne? Ne alaka?
Ayran da o kadar yapsam var.
Kaçıyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ay, ucuz değil ki.
Aynen.
Ne?
Birazcık soğuk ama <gasps> buz gibi.
Ay çok gördüm.
Bir arada bunu reklamı falan yapmışlardı. Hani metabolizm olayları vardı ya. <laughs>
<laughs>
Çok kötü. Bu videoyu genelde anlamadılar. Amacını anlamadılar. Bu video bir parodi videosu. Şöyle bir parodi videosu. Yani rezillik oldu. Dedim ki artık bu rezilliği de şakaya vurayım artık. Çünkü boku çıktı bunun. Bu çok saçma bir durum. Sokakta insanlar benim görüp ayranla ilgili dalga geçiyorlar. İşte ayran ister misin? Ayran adam falan diyorlar. Benim de psikolojim bozulmuş. Ayran havuzunun içinde yaşıyorum. Kafayı yemişim yani. Bu. Konu bu.
Aynen.
Bunu anlamadılar ve bu 10 milyon izlendi.
Aynen 9.241 olmuş.
Bu 10 milyon izlendi. Bu diyorlar ki o videoyu sildim mi 1,5 milyon mu ne izlenmişti? Üstüne 8 milyon kişi haber yok. <laughs> Anlamadılar yani.
Bir dakika. Dövme lazım ona.
Bir durdurma ya.
Bir dur ya. Şurada övüyorum seni ilk defa.
Tamam hadi öv hadi tamam.
<laughs> Şuraya kollarında falan dövme mövme olsa şurada bir dövme acayip bir tip olacakmışın da işte.
Ha. Değil mi? Kıraç.
Olsun ya.
İsterseniz tavsiye ediyorum.
Dar tişört var.
Çok güzel ayranım var. Hemen getirtebilirim.
Hayran mı?
<laughs> Ayran bu.
Bir de kamu spotu giriyor. Hüzünlü müzik falan.
Bunu ben çekiyordum.
Bu ayranla ducu alan adam değil mi ya? Ayran saçlı.
Ayran saçlı. Lafa bak.
<laughs>
Ayran içeceğim mi?
Küsüyor gidiyor. <laughs> Böyle bir şey. Sonra eve geliyor. İşte Murat var.
Oo, iyi.
Evet.
Bunun içinde yaşıyor yani bu.
Eski telefonum var elimde.
Biz bir de buna Murat'la karar verdik buna. Seninle karar verdik dedik. Böyle bir şey yapsam nasıl olur dedim. Murat bana dedi ki olur olur kendini aklarsın.
Fazla doldurdun dedim bugün.
<laughs>
Gerçi 3 bardak şey yapmışsınız ama gene de iyi yani seviyesi. İyi iyi.
Orçun'a baksan küçücük.
Seviyesi iyi ama alt tarafta tortular var.
Orçun kötü bakıyor.
Alt tarafta tortular var.
Orçun hala o zaman da şişmanmış, hala
Ne yaptınız?
Aynen.
şişman.
Vallahi ne yapak işte. Televizyon sevdik. Murat'la takıldık.
Açıyorum.
Bu videonun bende devamı var. Turgut böyle donla çıkıyor oradan falan.
Yalan söyleme be.
Var var telefonda.
Donla niye çıkayım oradan?
Ha ya oradan çıkıyorsun, altındakini indiriyorsun.
He he olabilir.
Yıkanmaya gideceğim böyle rezil videolar var bende.
Zaten. <laughs> Yemek yer mi?
Yiyeceğim abi vallahi.
İçinde yemek yiyordum bir de falan değil mi?
Ben çıkmayayım ya.
Evet.
Etraf
Kafanı falan sokuyordum.
Uf kötü ya. Kötü kötü.
Yok sen keyfine bak.
Tamam. Belgesellere bayılıyorum ya.
Kötü demeyin. Ya işte böyle bir parodi ya bildiğin.
Canım çekti makarna, çok güzel oldu.
Ayran alırsan.
Ayran da koymuşlar.
Abi ayran yok.
<laughs> Bak orada bir de seviyesi var gördün mü? Ayran seviyesi o.
Evet. Tabii.
Sırada dalıyorum ya. Bir de uyurken sıkıntı oluyor. Ağzıma su kaçıyor da bunu yapıyor.
<laughs> Ya çok garip. Hadi gidiyoruz biz.
Yok tabii. Hadi gidelim.
Murat'ın kanalı da aşağıda bu arada. Onu da takip edebilirsiniz. Belki ihtiyacım vardır.
3-5 bin. <laughs> Ne artık ne gelirse.
<laughs>
Eğlenceli olan her şeyi ben yapıyorum.
Hadi hadi. Hadi git. Ah hadi git.
Kes.
Oh tamam lan vurma. Oh lan vurmadı. <laughs> Manyak artık ciddileşiyor.
La oğlum. <laughs>
<laughs> Yapsana bir yap yap. Yapsana. Ah tamam lan yap. Yapma lan yapma lan. <laughs>